Çok uzun süredir vlog çekmiyordum. Bugün çekmezsem olmazdı. Yani bakar mısınız Allah aşkına?
Motorize.
Motor aldık da. Bir de ben kirpik taktırdım. İpek kirpik. Bahsedeyim size ondan biraz. Bir mi iki mi?
Neyse.
Şimdi hep görüyorum, görüyorum, görüyorum. Cesaret edemedim bir türlü. Neyse sonra İzmir'de gittiğim bir tane kuaförüm var. Ona gittim. Taktırdım. Memnunum. Sadece tek şeyim kısadan uzuna dedik biz. Ama şimdiki aklım olsa ki bir dahakine hepsini aynı boy yaptıracağım.
Ama uzundan kısmı.
Gözüme ne bir makyaj girdi.
Spoiler biri benim şu.
Dediğim gibi hepsini aynı boy taktırsaydım mükemmel olurmuş. Bak orada düğünü bağlıyor.
Şunu bir düzeltiyorum, düğünü açılacak.
Şimdi bağlarım birazdan. Öneririm yani, bence takabilirsiniz.
O.
Yatıyorum, kalkıyorum, duşa gir, çık, havuza girdim, çıktım. Hiçbir şey olmadı. Gayet memnunum yani. Ki ben bir de lens takıyorum. Motor dedim bir şey sandınız belki ama aslında sadece bir scooter.
Buyurun kaskınızı alalım.
Ama havan şey yani senin. 3500. 3500 cc. Çekiyor ben sen. Ha.
Evet.
Takayım sen.
<clears throat> Kaskımızı takalım bakalım. İnanmıyorum ya.
Önümü de kapatayım mı?
Önünü de kapat.
Çok soğuk hava.
Serin. Tut bakalım. Bunu geçirmem lazım. Sakin. Sık tamamen. Tamam.
Saçım şey oldu.
Aç. Motorumuz çok büyük burada. Ekranda küçük çıkıyor olabilir ama çok büyük aslında.
Ha, çok büyük.
Dur bir dakika.
Telefon. <clears throat> Cemlere gidiyoruz böyle. Cemlere gidiyoruz Kurban Bayramı'nda İtalya'ya gidelim dedik de.
Hadi.
İnşallah ayarlayabilirsek. Bayağı düştü.
Atla fıstık. Ana otoparkı.
Yakışmış bana kask. Kask bana yakışıyormuş. Ben sesimi duymuyorum şu an, kendi sesimi.
Hadi gidiyoruz.
Mini. Şunu tut bakayım bir dakika. Çantamı çıkardım.
Bir şey söyleyeceğim. Çantanı bagaja koyacağım ben. Hiç gerek yok, benim sırtımda.
Tam çıktıktan sonra. Ha?
Ha, çıktıktan sonra tut.
Oldu.
Orada durur, bir şey olmaz. Sen tutana gidene kadar çekersin.
Telefon elimden düşüyormuş falan mesela. Tam da Cem benim telefonumda. Şimdi hoş bir görüntü olmadı mı? Çünkü sende kask. Şimdi çıkınca dışarıda kasklı ondan yani. Yoksa kasksız gitmiyoruz. İkimizde de kask var. Yanlış anlaşılmasın yani. Bir şey.
Senin kafana hep çarpacak mı benim sırtım?
Ha?
Kafamdaki çarpacak mı hep sana?
Hayır. Resmen görmemişin 50 cc, kirpiklerimi daha rahat görün diye şey yaptım. Bakar mısınız? Nasıl?
Haydi. Araba geldi.
Kirpiklerimi uçursun kız. Bu da bile iyi gidiyor. Rüzgar olur diye çok şey yapamıyoruz da.
Şu telefonunu ama olmaz o.
Yani rüzgar sesi olur diye. Yoksa başka bir şeyden değil yani. Efendim? Aa, ne kadar güzel akıllar veriyor.
Ay.
Ay, Alsancak'a gelmeyeli çok uzun zaman olmuş gibi hissediyorum kendimi. Şimdi çok uzun zamandır vlog çekmediğimi söyledim. Ama buna rağmen sanki daha dün çekmişim gibi olacak videolarda. Çünkü bunlardan dolayı. <sighs> Cildiyeye falan gittim. Yeni bir ilaç verdiler. Biraz daha iyi geldi. Toparladı ama gerçekten kurtulamadım ya. Kurtulamadım.
Videolarında dert yanma.
Kurtulamadım.